Evet, herkese selamlar. Dönüşüm geometrisinden devam ediyoruz. Hocam buyurunuz.
Hocam bugünkü işleyeceğimiz konu aslında diğer konulardan çok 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 daha kolay olan bir konu. Çünkü burada yine koordinat düzlemine geçtik, yine koordinat sistemine geçtik ve e, güzel bir şekilde noktaları analiz edeceğiz. Sonra bu noktaları x eksenine, y eksenine göre yansımalarını alacağız. Öteleme hareketlerini yapacağız. Döndürmeyi yapacağız ve konumuz bitmiş olacak. Yani başlamadan konuyu aslında bitir. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Öncelikle biz koordinat düzlemimizi tekrar bir hatırlayalım. Burası artı x, burası artı y, burası eksi x, burası da eksi y nokta e, doğrultuları. Biz burada herhangi bir nokta seçersek, yani A, x'e y noktası diye bir nokta seçersek, bu noktanın koordinatı x bir, şurası x bire y bir olsun. Burası x bir, burası da y bir olsun. Şimdi bununla ilgili karşımıza gelen sorulardan bir tanesi şu. Diyor ki A noktasının orijine göre uzaklığı en az kaç birim? Hocam bunu bulabilmek için böyle sorduklarında biz böyle bakıyoruz ama e, bunu yapmak aslında çok kolay. Neden? Bir önceki dersimizde biz ne öğrendik? Pisagor teoremini öğrendik. Demek ki bu uzaklık y kadar, y bir kadar, burası x bir kadar oldu. O zaman x birin karesi artı y birin karesi bize şu A O uzaklığının karesini vermiş olacak. Yani bu ne demek? Bir noktanın orijine göre uzaklığını bulmak bu noktaların karelerinin toplamını almakla mümkün. Örneğin bu noktalardan bir tanesi üç, bir tanesi dört olsun. Yani şurası üç, burası da dört olsun. Orijine uzaklık, yani merkeze uzaklığımız kaç birim olur? üç, dört, beş üçgeninden burası da beş birim uzaklıkta olur diyebiliriz. Peki eğer tek bir nokta verdiğinde durum buydu. Peki iki nokta verirse bize o zaman ne yapacağız? İki noktanın durumları. Bunlardan bir tanesi beşe altı olsun, bu noktalarımızdan bir tanesi. Koordinatlarını da A noktasını önce X yazılıyordu. beşe altı olarak yazdık. E, B noktası da şurada. Eksi ikiye kaç olsun? dört olsun. Eksi dört olsun. Şimdi bu noktaya da bakalım. Eksi ikiye, şey, eksi dörde eksi iki noktası B noktası. Desin ki A noktası ve B noktası arasındaki uzaklık kaç birim? Bunu yaparken de yine aynı şeyi yapıyoruz aslında. Şu noktaları birleştiriyoruz. Birleştirdiğimizde şu karşının, tam gördüğünüz gibi şurası altı birim, iki birim de buradan geldi. sekiz birim olduğunu, dört birim burası, beş birim de burası, şu alt kısmında dokuz birim olduğunu görmüş olduk. O halde evet, karelerini alıp toplayacağız.
Bunların karelerini alacağız.
O zaman sekizin karesi artı dokuzun karesi eşittir. E, A B uzunluğunun karesi diyeceğiz. Buradan altmış dört artı seksen bir eşittir. Bu da yüz kırk beş yapacak. Demek ki e, A B uzunluğu eşittir kök yüz kırk beş birim imiş diyeceğiz. Aslında yapmamız gereken durum bu. Şimdi geldik bundan sonra Tetris oynamaya. Tetris oynarken ne yapıyoruz? Sağ tuşa bastığımızda Tetrisleri, yani şekilleri birer birim sağa kaydırıyoruz. İşte sol tarafa bastığımızda birer birim sola kaydırıyoruz. Buna biz e, matematiksel olarak öteleme hareketi diyoruz. Demek ki öteleme artı x yönü, artı x, eksi x, artı y veya eksi y yönünde, yönünde belli bir birim, birim harekete öteleme denir. Yani günlük hayatta bu nedir? Yürüdüğümüzde biz öteleme yaparız. Bir noktadan başka bir noktaya geçtiğimiz, geçtiğimiz bütün durumlar öteleme. Örnek olarak hemen burada bu durumu inceleyelim. Diyelim ki şurada bir A noktamız var. A noktamızı iki birim sağa, iki birim sağa, üç birim de yukarı taşıyalım. Öteleyelim yani. bir, iki, üç. Demek ki A noktamızın yeni konumu neresi olacak? Burası olacak. Yani burası bir, iki, üç ise burası da bir, iki, üç, dört ise bu konumdan A noktasının koordinatları bire birdi. Biz iki birim sağ dedik. iki birim sağ dediğimizde artı x yönünde aslında biz ne yaptık? Öteledik. O zaman hemen bir artı iki geldi. Sonra üç birim yukarı, yani artı y yönünde ötelememiz gerekiyor. O zaman bir artı üç birim de yukarı olduğu için artı y dediğimiz için artı üç diyoruz. Eksi y olsaydı eksi üç derdik. Demek ki yeni koordinatı A noktamızın, yani A üssü noktamızın koordinatı ne oldu? üçe dört noktası olmuş oldu. Bu duruma biz öteleme diyoruz. Bu kadar basit öteleme. Peki gelelim yansımaya. Yansıma dediğimiz durum bir noktanın belli bir noktaya ya da eksene göre belli bir noktaya veya eksene göre simetrisine yansıma denir. Günlük hayatta yansımayı ya da bu simetri durumunu e, nerede görüyoruz? Tabii ki aynamızda görüyoruz. Aynaya ne kadar çok yaklaşırsak görüntümüz de bize o kadar çok yaklaşıyor. Aynadan ne kadar uzaklaşırsak görüntümüz de o kadar uzaklaşıyor. Şimdi bu durumu inceleyelim. Bu durumu şu şekilde göstereceğim. Bunların x eksenine, y eksenine ve z eksenine göre, şey orijine göre e, yansıma durumlarını göstereceğim hocam. Bu X, burası artı Y. Şimdi elimizde şu şekilde bir şekil olsun. Bunu gösterirken eğer kafamız karışıyorsa bunları noktaları harflendirelim. Yani burası A noktası, burası B noktası, burası C noktası gibi köşe noktalarını harflendirelim. O zaman kafamız karışmayacak. Şimdi eğer biz bunun x eksenine göre simetrisini alırsak, x ilk başta x eksenine göre alalım. X eksenine göre A noktasının uzaklığını bulduktan sonra nereye geliyoruz? Hemen alt kısma geliyoruz. Yani ne oldu? Artık A noktamızın simetrisi, x eksenine göre simetrisi burada olmuş oldu. Ya da yansıması. B'ye baktığımızda B de burada oldu. B X. C x ekseni daha uzak. O yüzden daha aşağıda olması gerekiyor C X'in. Artık bu şekli kolaylıkla birleştirebiliriz ve x eksenine göre bu şeklin yansımasını görmüş olduk. Şimdi hocam bunu bir de daha kolay bir yöntemle var. Eğer bizden X Y noktası için bize durumlar versin. X Y noktası için. X'e göre yansıması, X'e göre ya da simetrisi diyelim. Bu X eksenine göre. Sonra Y eksenine göre simetrisi. Bir de orijine göre simetrisine bakalım. Hocam X'e göre simetri aldığımızda gördüğünüz gibi e, burada A, B, C noktalarının X konumları yer değiştirmedi. Sadece Y'leri pozitifken negatif oldu. O zaman A X'e Y noktası ise bunun X'e göre simetrisini alıyorsam A X'e eksi Y noktası olmuş olacak. Yani bu X'e göre simetri aldığım durum. Eğer Y'ye göre simetri alıyorsam o zaman da eksi X'e Y, yani Y sabit kalacak, X negatif olacak. Onu da hemen şurada çizelim. Şimdi A noktasının Y eksenine göre uzaklığına baktığımızda şu kadar bir uzaklık var. Bunun tam arkasında olduğu için buraya da A Y diyorum. Şuraya baktığımda B daha uzakta, buraya B Y diyorum. Burası da C Y noktam olmuş oldu. O zaman şekli çizdiğimde yine burada bir aynadan bakıyormuş görüntüsü olmuş oldu. Yani burada da Y konumları yer değiştirmedi noktaların, sadece X konumlarının negatifi olmuş oldu. Burada sadece e, X'lerde yani X noktalarında değişim oldu. Y noktalarında herhangi bir değişim olmadı. Peki orijine göre eğer biz simetrisini alırsak, yani yansımasını alırsak ne oluyor? Burada da yine aynı şeyi hocam noktaların orijine göre uzaklıklarını alarak yapıyoruz. Yani buna baktığımızda A, O diyeceğim bu noktaya. A noktası burada. B noktasına baktığımda B noktasının orijine göre yansıdığı nokta şu tarafta. Buna B O diyorum. Şu tarafta C O noktası olmuş oldu.
Şekli birleştirirsem bu da orijine göre simetrisi oldu. O halde orijine göre simetride hem x'i hem de y'si ne yapmış oldu? Değişmiş oldu diyorum. Yani dönüşüm geometrisinin temel durumu bu. Demek ki ne varmış burada? Yansıma var, öteleme var ve dönme var. Dönmeyi de herhangi bir noktaya göre bu cismi döndürerek sistemi inceleyebiliyoruz. Yine buradaki bir şekilden, yani burada çizdiğimiz şekli döndürerek bunu göstermek istiyorum. Diyelim elimizde şu şekilde bir şeklimiz vardı. Eğer ben bunu şuradaki B noktasından döndürürsem, burada da dikkat etmemiz gereken yer sağ tarafa doğru döndürüyorsam saat yönü, ee, burada sol tarafa dönüşlerde ise saat yönü tersi durumlar diyoruz. Sadece bilmemiz gereken durum bu. Bir de eğer bize açı veriyorsa hocam, açı kadar döndüreceğiz. Örneğin bunu doksan derece döndürürsek, kırmızıyla göstereceğim. B noktası etrafında doksan derece döndürürsek yeni şeklimiz şu şekilde olmuş olacak. Eğer yüz seksen derece döndürmüş olsaydık B, e, bunu da maviyle göstereceğim. Nasıl olur? Yine B noktası etrafında, yani kapı kolunu çeviriyormuş gibi bunu düşünebiliriz. yüz seksen derece döndürürsek de e, sistemimiz şu şekilde olmuş olacak. Zaten bunu günlük hayatta oynadığımız oyunlarda ya da e, kullandığımız materyallerde bunu zaten görebiliyoruz. Sınavda diyelim ki kafanız karıştı. Hemen elinize bir kalem alın. İşte ya da silginizi ucunu kopartın. Ondan sonra silgiyi döndürün. Saat yönünde, saat yönü tersinde. E, bu size burada faydalı sağlar. Bazen heyecandan kaçıyor olabiliyor. Çünkü o kadar basit bir konu ki hocam bütün arkadaşlarımız bunu e, çok rahat yapabilirler. Evet. Dönüşüm geometrisi kısmı bu kadardı. Bir sonraki dersimiz geometrik cisimler olacak. O derste görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz hocam.